Farkımız kalbimiz bir olmasa da dostluğumuz kan kazanır. Yakın susturur ya da kan sustururuz. Sen ne kral ne de kral tanırız lekke.
Masa üstünde bıçak, Yasin abi İskenderun'a vuracak. Vurma Yasin abi vurma. İskenderun'un kızları sensiz ne yapacak? Lekke.
Bilmesek de zengin pişleri gibi parlak danslar üzerinde dans etmesini elbette biliriz. Yürekten Allah'ına kadar sevmesini lekke.
Hapis merdivenleri basamak basamak. İçeri girdim mi dışarı çıkmak yasak. Yasin abimden haber gelmiş. İskenderun kızlarına koca yasak. Lekke.
Sokakta yürüyor bir delikanlı, ısrar çekmiş gözleri kanlı, aşka vefalı o çünkü bir akali lekke.
İstanbullu değiliz ki havamız olsun. Yakışıklı değiliz ki manitamız olsun. Biz Esentepe çocuğuyuz. Bırak da güzelim bir farkımız olsun. Lekke.
<clears throat> Sokakta yürüyor bir delikanlı, ısrar çekmiş gözleri kanlı, aşka vefalı çünkü bir Esentepe'li lekke.
Aya baktım ay beyaz. Kıza baktım kız beyaz. Cebe baktım para az. Bu kız bize yaramaz. Lekke.
Mapushane merdivenleri basamak basamak, içeri girdim mi dışarı çıkmak yasak. Ali abimizden haber gelmiş, Meltem ablamıza bakmak yasak. Lekke.
Damat derdim sen tene, topladım tene tene, Gedik Saray'da sevdiğim var bir tane. Lekke.
Sahilde oturmuş bir delikanlı, kırık masada rakısını içen, sigarayı tersten, tersten yakan, yakasız gömleğe kravat takan bir yaş görürsen beni hatırla. Lekke.
Gemi gelir yanaşır, içi dolu çamaşır, şu İskenderun'un kızları, Yasin abimize yanaşır. Lekke.
Oradayım, buradayım, yeni cezaevinden çıkmışım, daha beter buradayım. Sevsen de bu yan, sevmesen de bu yan. Eğer olur da bir gün beni aramaya kalkarsan İstanbul'da tıbbacı, Mersin'de yan kefisi, İskenderun'da kapkaç. Eğer Rusiyet'te de bulamadıysan Eroymanlar Sokağı, Sarhoşlar, Sarhoşlar Apartmanı'na dokuz evde dokuz ölümüne tribüne lekke.
İskenderun'un kaldırımları, Yasin abimizin keskin bakışları, vardır ucunda üç beş jilet yarası, Ali kardeşimden, Yasin kardeşimden, benden bir avara parçası. Lekke.
Anladın mı?